Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Hasan Yaşar'la oynuyoruz. Hasan Yaşar'la daha önce oynadığımız maçlar bayağı zorlu geçti. Bakalım bu maç nasıl olacak? 1353 derecede arkadaşlar. Bayağı iyi durumda. O benim takımım da arkadaşlar sol kanat ve Rashford bayağı düşüşteymiş. Kimi koyabiliriz buraya? Fernando Torres'i koyalım. Sol tarafa kimi koyabiliriz? Ronaldo'yu koyalım. Mane de düşüşteymiş. Hasan'ın takımına da şöyle bir bakalım. Gördüğüm ofansif ortasında Ronaldo'su var, Beckham'ı var, Scholes'u var, Vieira'sı var. Çok iyi bir takımı var. Çok zorlu bir maç olacak benim adıma. Bakalım maçın sonucu nasıl olacak. Gollü bir maç olmasını diliyorum. Hasan'ın santraları çok tehlikeli arkadaşlar. Şu an büyük ihtimalle yine o santrayla başlayacak. Direkt dikine oynayarak santraya başlıyor. İlk golü atabilirse zaten maç kopmuş oluyor. Ondan sonra o ilk santradaki çıkışını engellemem lazım. Bakalım maça ben mi başlıyorum? O başlıyorsa tabii ki. Evet, o başlıyor. Evet, yine aynı şekilde başladı. Evet, yine aynı şekilde geldi. Bu sefer uzaklaştırdım. Pası kötü attı. Şimdi atak sırası bende. Bakalım. Güzel çıktım Fernando Torres'de. Köş sağa dön. Hernandez alırsın onu. Orta bomboş. Güzel orta gol getirir. Chiesa vurdu kafayı. Ya bu kadar kötü bir kafa olamaz arkadaşlar. Net bir pozisyon. Chiesa kafayı dışarıya vurdu. Ben de biraz erken basmış olabilirim ama o kafayı daha iyi vurması lazımdı. Böyle pozisyonları her zaman bulamayabilirim. Şu bölüm bayağı boşlukmuş. Sağından atıp solundan geçecekti. Ama olmadı. Klostermann'la çıkıyorum. Chiesa'yı gördüm. Tekrar Chiesa'ya gecikmeler olmasın. Güzel bir pas. Torres'e dönebilirsin. Dönersin. Pası verdik. Son anda araya girdi Ronaldo. Benim Ronaldo araya giremedi. Yine dikine oynadı. Orada at pası hiç oynama. Pası neredeyse 2 saniye geç atıyor arkadaşlar. O kadar ki bir gecikme var bugün. Daha önce oynadığım maçlarda da aynı bugün. Bayağı bir gecikme var online maçlarda. Tek pasta geldi. Bu gecikmelerde arkadaşlar tuşla oynayanlar, tuş sistemiyle oynayanlar biraz daha avantajlı. Hayır, o golü yeme sakın. Tuş sistemiyle oynayanlar biraz daha avantajlı çünkü pozisyonda sadece bir tuşa basıyorlar. Tuşsuz oynayanlar arkadaşlar da ittirmen lazım. Yani en azından orada yarım saniyelik bir fark var. Yani tuşlu oynayan arkadaşlar biraz daha avantajlı durumda.
Pirlo ile uzun oynadım. Fernando Torres'in önünde kaldı top ama Fernando Torres topa ulaşamadı. Bu arada arkadaşlar golü yedik tabii ki. Gecikmeyi anlatırken golü yedik. Del Piero'ya çarptı. Hemen Pirlo ile oynadım. Torres kaçıyor. Alırsın onu. Önüne istiyor. Topu tam üstüne gitti top. O yüzden mecburen koşamadı topa. Vieira ile uzun oynadı. Rummenigge'den önce topu alabilir miyiz? Pas bize geldi. Güzel. Torres'i gördüm. Çok yavaş dönemedi. Beckenbauer topu aldı. Geriye bir pas Del Piero'da. Şöyle yan tarafa açtım. Scholes'ta kaldı. Henüz oyun kuramadık. Tek paslarla, tek toplarla yine geldi. Son anda kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Top kaleye giderken bile yavaşlıyor. Çünkü bağlantı, ping bayağı yüksek. Ön direkte Vieira kafayı vurdu. Neredeyse gol oluyordu. Neredeyse gol oluyordu. Direğe sıyırdı hatta top. Beckham kafayı tam kafasına göndermiş topu Vieira'nın. Büyük ihtimalle birinci hücumcu olarak seçmiş. Şöyle biraz köşeye doğru oynayalım. 1-0 yenik durumdayız. Yani ya en nefret ettiğim şeyler şunlar. Topu kontrol edecek de pası verecek de uzaklaştır o topu. Fernando Torres sana güvenip seni oraya koyduk. Düzgün oynaman lazım. Evet, topu aldık orada. Hemen sağ tarafı gördük. Direkt topu Beckham'a attı. Kim o? Alderweireld mı? Normal. Uzun oyuna bakalım. Bu pasını görelim. Torres'e doğru. Delik de orada. Kale bomboş. Chiesa voley vurdu. Biraz daha yavaş vursam kaleyi tutmuştu aslında. Kaleyi tutmuştu. Bir topu durdurup da vurabilirdim. Bir de sağ ayağıyla vurdu. Sol ayaklı bir oyuncu sağ ayakla şut çekti. Kalenin üstünden dışarıya gitti. Tek toplarla yine geliyor. Evet, şu top bizde kalabilir mi? Kaldı. Nedved'i gördüm. Tek oynadım. Torres dönersin. Döndürmedi. Döndürmedi Torres'i. Ve ilk yarı 1-0 bitti arkadaşlar. Henüz kaleye dahi gidemedim. Bakalım ikinci yarı bir şeyler yapabilecek miyim? Hasan'la oynadığımız maçlar zorlu geçiyor. Hasan'ın derecesi 1300'lerde arkadaşlar. Zorlu bir rakip. Pirlo ile uzun oynamama izin vermeyecek. O yüzden yana oynayacağım. Oyun kuramıyorum şu anda. Evet, Ronaldo'yu kaçırdık. Tek topla Ronaldo'yu tekrar kaçırdım arkadaşlar. Ara pası son anda araya girdi. Aslında ben o ara pasını Del Piero'ya vermiştim. Uzun basınca top Fernando Torres'e kadar gitmeye çalıştı en azından. Fernando Torres de aslında geçti ve kalecinin ellerinde kaldı. Evet, Nedved'e yapıştı top ama rakibe gitti yine.
Evet, Torres koşusunu yaptı. Bu sefer alabilir topu. Yine uzun bir top. Kaleci de çıkmadı ve topa da yetişemedi. Çünkü Fernando Torres'in hızı düşük arkadaşlar. Biraz daha bekleyip oyuncu değişiklikleri yapmayı düşünüyorum. Yan tarafa oynadı. Delikte Ronaldo ile baskı yapıyorum. Scholes'la çıktı. Orta sahada biraz üstünlüğü ele almış durumda. Çünkü orta sahası kalabalık arkadaşlar. Tek toplarla geldi. Pirlo ile araya girdim. Hemen şöyle Ronaldo'yu gördük. Torres'e dikine oynadım. Torres alırsın onu. Torres bayağı yavaş kalıyor bu durumlarda. Nedved'le. Evet, Chiesa'da kaldı top. Bunu değerlendirebilir miyiz? At topu bayağı yavaş kaldı çıkmakta Nedved. Defansı çok iyi, hızlı bir şekilde geri döndü. Tek top oynadı. Klostermann aldı topu. Yine dikine oynadım. Hafif donmalar oldu yine. Ronaldo'ya doğru bir pas. Ronaldo geçebildi mi onu? Geçemedi. Yine kasmalar görüyorum. Çık oradan. Faul yapacağım mecburen. Mecburen faul yapacağım. İndiremedim Rummenigge'yi. Açı daraldı. Yine golü attı. Yani o kasmalar arkadaşlar oyunun zevkini sıfıra indiriyor. Kasmalar oyunun zevkini sıfıra indiriyor. Orada da indiremedim onu. Kaleci de çıkartmadım. Kaleci de çıkartsam zaten köşeye bırakacaktı. 2-0 oldu. Şu değişiklikleri yapalım artık. Bakalım bayağı düşüşte şu kimi koyabilirim buraya? Messi koyayım bari. Ayıp olmasın. Sol tarafa hepsi düşüşte arkadaşlar. Mane düşüşte. Rivaldo'yu koyayım şöyle sol tarafa. Rashford'u da hücuma. Higuain iyi durumda. Şans verelim Higuain'e. Higuain'i koydum. 2-0 yenik durumdayım. Maçı çevirmem biraz zor ama en azından bir gol atabilirim belki. Ya da deneyeceğim. Kasmalar olmazsa. Higuain'e doğru güzel bir pas. Evet. Atarsın onu. Evet. Higuain'le golü attım arkadaşlar. Higuain'e şans vereceğim dedim. Higuain'le golü attım. Uzun bir top Higuain'e doğru. Güzel kontrol. Kaleci de çıkmadı. Aslında orada kaleci çıksa gol, topu alma şansı vardı. 2-1 yaptık Higuain'le. Güzel oldu. Hadi bakalım. Golü erken bulduk. Belki beraberlik golü diyebilecekken kaleci al onu oğlum. Lafont arkadaşlar. Lafont çıldırmış durum. Sezon bitince Lafont herhalde yazın yattı herhalde arkadaşlar. Orada faul var. Lafont normalde sezon sonunda bayağı formdaydı. Sezon bittikten sonra bayağı bir düşüşe geçmiş. Normalde o pozisyonlarda çıkıyordu. Kendi çıkıyordu. Benim çıkartmama gerek kalmadan çıkıyordu ama o özelliği devreye girmemiş. Çünkü düşüşte olan bir oyuncu. Higuain kafayı vurdu. Ronaldo'ya gelmedi. Hadi be, Messi'nin üstünden geçti top. Dakika 78.
Yine dikine oynadı Mbappe. Evet, topu çaldım. Topu çaldım. Ronaldo kaçtı. At şunu artık Higuain. At şunu artık. O kadar geç atıyor ara pasını ki. Arkadaşlar tuşluyu bazen denemeye çalıştım ama tuşluyu öğrenmek için en azından bir ay kesintisiz tuşluyla oynamak lazım ki tuşlu sisteme alışmak için o da bayağı bir zaman gerektiriyor. Pirlo ile Rivaldo'yu gördüm. Rivaldo arkasını döndü topa. Messi ile topu alabildim mi? Alamadım. Alın o topu artık. Kimde kaldı top? Bizde. Maç bitmek üzere. Doldurdum. Higuain'e erken doldurdum arkadaşlar. Kafa topu geriye Ederson'a kadar gitti ve maç bitti. Hasan'a arkadaşlar teşekkür ediyorum. Güzel oynadı. Güzel bir takımı var. 2-1 kazandı. Bir sonraki maçta, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.